İlk konuğumuz da markamızın kurucusu Güllü Hanım.
Var.
Motivasyonunuz neydi?
O kadar sevildi ki.
Kozmetik sektörü de şu an oldukça rekabetçi bir sektör.
Tabii ki. Dedim ki artık seni dünya tanısın, Türkiye tanısın.
İliona ismi nereden geliyor?
Yani İliona aşktır. Çünkü sanıyorum aşk bu kadar bedel ödetir diye düşünüyorum.
Merhabalar, ben Sema. İliona Kozmetik Kimya'da aktif görev alıyorum. Ve bu bizim ilk YouTube videomuz. İlk konuğumuz da markamızın kurucusu Güllü Hanım. Sizinle beraber ve Güllü Hanım'la beraber İliona'nın felsefesinden ve markanın doğuş hikayesinden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Güllü Hanım.
Hoş buldum.
Bize biraz İliona'nın kuruluş hikayesi nasıl başladı anlatabilir misiniz?
İliona'nın kuruluş hikayesi biraz garip, biraz kendiliğinden gelişen ve kendiliğinden yol alan bir ürün. Benim hikayemle başladı. Ne yapabiliriz hikayesi ve araştırmalarda ozonun hikayesi ve ozon Türkiye'ye gelme hikayeleriyle başladı. Bütünsel, bütüncül tıp savunucusu olarak, yani alternatif yoktur, tamamlayıcı vardır düşüncesiyle yola çıkılan bir yolculuk. Haliyle ne yapabiliriz, ne yapabiliriz olayında babaannenin bilgilerine, rahmetli babaannenin bilgilerine ve onun öğrencilerine ulaşıp oradan da faydalanarak ozonun Türkiye'ye gelmesi ve onlarla harmanlanır, nasıl harmanlanır yolculuğunda güzel sonuçlar almaya başladığında, yoksa kendi içimizde taze taze otacı babaannenin ürünlerini yapıyorduk biz.
Hı hı.
Daha sonra talepler çoğalmaya başladı. Zamanının geldiğini müdürümüz rahmetli, Allah rahmet etsin. Ben bunu artık sahaya süreceğim, ben yapacağım demesiyle beraber, tabii onun da ömrü vefa etmedi. Bir yolculuk başladı ve arkasını da biz getirdik. Hatay'da doğdu. Denizli'de devam ettiriyor. Belli nedenlerle Denizli'ye geldik. Asıl amaç bir otacılık hikayesiyle başlayıp taleplerin çoğalmasıyla daha da babaannenin sandığında neler var ve denemelerle, şikayetlerle yapıyor musunuz hikayesiyle tabii ki bir klinik, poliklinik hikayesiyle başlayıp sonra salonlarla bütünleşip ve oradan da müdürümüzün yardımıyla bir yolculuğu başladı ve bugünlere geldik. Onun dışında da ben sadece efsunlu bir ürün diyorum.
Hı hı.
Çünkü ne zaman biz onu bıraktıysak o çıkıp çıkıp geldi, taleplerle geldi. Dedik ki artık seni dünya tanısın, Türkiye tanısın, herkes tanısın. Ve ozonla bitkilerin uyumu ve denemelerle, yılların çalışmasıyla ve sonuçlarla, yani sahadan aldığımız sonuçlarla Yani rastgele laboratuvar değil, zaten sonuçları olan bir ürünleri, babaanne hikayelerini biz sağlıklı bir şekilde Sağlık Bakanlığı'nın da izniyle doğru, hijyen ve seri bir şekilde de en güzel haliyle nasıl ulaşır hikayesinde yolculuğumuz devam ediyor. Daha iyiye, daha iyiye nasıl gideriz?
Aslında anlattığınıza göre İliona'nın oldukça sıra dışı bir gelişim süreci var.
Tabii ki hikayesi var.
Peki buradaki motivasyonunuz neydi? Sizi bugünlere taşıyacak olan motivasyonunuzu ne sağladı?
Yani motivasyon derken bir gün İliona işte herkese ulaşsın, şu kadar para kazanalım, işte şöyle olarım hikayesi yoktu. Benim hikayem evet kendimde bir şeyleri çözmekti. Çünkü babaannenin hikayesi bambaşka bir şeydi. Ama zamanla koca karı hikayeleri olunca yaşama biraz küsmüştü babaannem. Ama artık günümüzde ben hep ona derim keşke yaşasaydım böyle ben seni fanuslarda böyle istediğin yerde gezmeyi de severdi, keşfetmeyi de severdi. Derim her zaman. Yani ben kendim için yola çıkmıştım. Kendim için bir şeyler yapabilmek adına. Fakat herkesin şikayetiyle beraber aynı zamanda tabii bu yolculuk başlarken İsmail Gözlükaya'nın da hakkı yadsınamaz. Birlikte yol aldık. Çünkü kendi kliniği ve modern tıpla tamamlayıcı tıp, yani bir otacının hikayesiyle bir hekimin hikayesi ve bu arada da benim bu işin içinde bir köprü olmam aslında.
Hı hı.
Ve asıl mesele de 98'deki kazada yapılacak bir şey kalmadı deyip başlamak. Ama bugün çok farklı yerlerde yol aldı. Bir gün sormuştu yeni yolculuğumuzda sanıyorum 2013'te ne hedefliyorsunuz dediğinde bir gün her eve İliona girsin.
Hı hı.
Yaşlısı, çocuğu, genci, ergeni herkes İliona ile tanışsın demiştim. Ve ben de şimdi de şunu söylüyorum, tüm dünya tanısın, hedefimiz bu. Tabii ki başlangıçta böyle bir niyetimiz yoktu ama o kadar sevildi ki bir nevi bağımlılık da yapıyor aslında. Yani kullanmaya başladığında tümüyle doğal olduğu için koku hikayeleri hep şikayet ediliyor. Daha sonra da aa tamam kokusuyla kabul ediyoruz söylemleri başlıyor. Hatta kokuların da baskılamak adına çok çalışmalarımız oldu ama daha sonra hayır biz bunu böyle sevdik
Evet.
hikayesi oluştu. Haliyle de biz de elimizden geldiğince en iyi nasıl, en doğalı nasıl yakalarız, kullanım kolaylığı, rahatlığını nasıl sağlarız, yolumuza devam ediyoruz butik işletme olarak. Tabii ki hedefimiz GMP'ler, Avrupa standartı ve dünya standardında olabilmek adına da ilerliyoruz. Bütün çalışmalarımız da devam ediyor.
Peki hep İliona, İliona diyoruz. İliona ismi nereden geliyor? Bu isme nasıl karar verdiniz?
Ya aslında bu öylesine işte biz Hatay'da konuşulup vesaire vesaire olup asıl hikaye ambalaja koyacağız, hadi isim bulalım hikayesinde benim öyle bir niyetim yoktu. İşte Hatay'da öyle olsun, Denizli'de Pamukkale olsun, Hatay'da Asya olsun, yok Afrin olsun. O sıralarda da tabii gündemde olan bir Ege bölgesinde bir antik kent gündemdeydi. Hatta dönemin bakanı, şimdi siyasi politika falan değil, ne olacak ki 250 yıl sonra yeniden bulmuş gibi oluruz denmişti. Çünkü üstü kapatılıyordu. Aliona medeniyetiydi. Haliyle de bu ürünlerin hikayesi de babaannemin teyzesi yetiştirdiği için babaannemi ve nesilden nesile kendiliğinden uyuyan bir güzel uyandırıldı benim hikayemle beraber, büyük bir kazanın arkasından gelen hikayeyle beraber. O zaman böyle bir şeyin daha uygun olacağını, ne dersiniz böyle bir şey olsun dediğimde de tabii biz marka patent bildiriminde böyle bildirdik ama İliona diye bize geri döndü. O zaman dedik şansı böyleymiş demek ki, böyle devam etsin. Aslında Aliona, Ege'de antik bir kentin adı. Hani geçmişten gelen otacılık hikayeleriydi aslında. Geçmişten de gelsin, mitolojiden de bir şeyler bıraksın düşüncesiyle bu olsa olur mu dediğimizde evet kabul edildi ama daha sonra da işte marka patent müracaatında İliona diye gelince o zaman dedik ki madem böyle olsun, hiç de bozmayalım, itiraz da etmeyelim. Böyle gelişti. Yani aşkla yapılan işlemler olduğu için salon olsun, kullanıcı hikayeleri olsun. Yani bir sürü hikayesi olduğundan kaynaklı. Bir de kolay ürünler, yani öyle saatlerce değil. Kendiniz için 2 dakika ayırdığınızda zaten sonuca ulaşıyorsunuz.
Bugünkü konuğumuz Güllü Hanım'dı. Markanın kuruluş hikayesinden bahsetti. Kendisine katılımları için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videomuza da bunu ekleyebiliriz.